Yazın Ege ve Akdeniz kıyılarına akın eden yerli ve yabancı ziyaretçiler kışınsa Türkiye'nin gözde termal turizm merkezlerini tercih ediyor. Sanitas Termal Otel'de yenilikçi konseptiyle sağlık turizmine yeni bir boyut kazandırıyor.
Türkiye'nin marka şehirlerinden Nevşehir, sanayide olduğu gibi sağlık turizmindeki yatırımlarıyla da öne çıkıyor. Termal sularıyla şifa dağıtan, doğal güzellikleriyle büyük şehirlerin stresini unutturan Nevşehir'in Kozaklı ilçesi, son dönemdeki lüks konaklama tesisleriyle adından sıkça söz ettiriyor. Kozaklı'nın en gözde tesislerinden olan Sanitas Thermal Hotel, hizmet kalitesiyle sağlık turizmine yeni bir boyut kazandırıyor. bin iki yüz yatak kapasitesine sahip otelde iki yüz elli beş süit odası, bay ve bayanlara özel olarak tahsis edilmiş havuzları, spa merkezleri ve lezzetli mutfağıyla davetlilerine konforlu bir konaklama imkanı sunuyor. İki başarılı girişimci Harun Reşit Can ve Aydın Yılmaz, kısa bir süre önce devraldıkları Sanitas'ı kısa bir zamanda Kozaklı'nın ve Türkiye'nin gözde termal turizm otellerinden biri yapmayı başarmış.
Otelimiz bin iki yüz yataklı, iki yüz elli beş odalı suite oteldir. Dünyanın birçok ülkesinde de gezdik, gördük. Ee, oralarda turizmde, e, ne gibi hizmetler veriliyor onları bildik. Oralardan aldığımız tecrübeler, gördüğümüz, e, etkinlikleri buraya sadece monte ettik. Biz devir almadan önce hizmet anlayışının farkından dolayı yüzde on beş, yüzde yirmileri geçmeyen doluluk oranı bizden sonra yüzde altmışları, yüzde altmış beşleri buldu. Sadece bunu bir ay gibi bir kısa süre içerisinde başardık. Ee, zaten buranın müşterisi hazır. Yeter ki, e, bu konuklarımıza kaliteli hizmet verilsin.
Termal sularıyla her yıl milyonlarca ziyaretçi ağırlayan Kozaklı, dünyanın en önemli on dört suyundan birine sahip. Kozaklı'nın sahip olduğu bu şifalı suları yatırıma dönüştürerek fırsata çeviren Sanitas, misafirlerine hem konforlu hem de sağlıklı bir tatil imkanı sunuyor.
Buranın En önemli e, sağlık turizmindeki değeri suyudur. Suyu dünyanın on dört suyundan bir tanesi. E, içerisinde radon gazı içerir. Bu radon gazı da hücreleri yenileme özelliği bulunan bir gazdır. E, bu termal suya sahiptir Kozaklı. Tabii bunların içerisinde e, Kozaklı'da en iyi tesisin e, hizmet ediyor olması da Sanitas farkıyla e, İç Anadolu'daki en lüks ve en büyük tesisler arasında olması da bir değerdir, bir farktır. Burada konaklayan konuklarımız e, Sanitas'ın farkını, yeni gele, yeni yönetimin farkını, yeni hizmet anlayışının farkını geldiklerinde görüyorlar zaten. Gelen konuklarımızın da havalanından ve otogarlardan transferlerini ücretsiz yapmaktayız.
Yönetim Kurulu Başkanı Harun Reşit Can, herkesi Sanitas Termal Otel'e davet ediyor.
Sanitas'ı gelip görmelerini isterim. Bir defa gelsinler, görsünler, Sanitas'ın farkını hissetsinler derim. Gerek Avrupa'dan, gerek e, Asya ülkelerinden, gerek Arap ülkelerinden e, tüm vatandaşlarımızın dahil olmak üzere bu Kozaklı'daki bu güzel tesisi sağlık bulmaları adına da bu otelde konaklamalarını isteriz. Sanitas'ın rahatlığını hissetsinler, suyun kalitesini görsünler, sağlıklarını bulsunlar diyorum.
Anadolu'nun merkezinde yüzyıllardan beri şifa dağıtan Kozaklı, Türkiye'nin en nezih ilçelerinden biri. Harun Reşit Can, Kozaklı'nın daha da gelişmesi ve hak ettiği yere gelmesi için elinden gelen her türlü desteği sunuyor.
Kozaklı'nın Türkiye'de nezih ilçeler arasına girmesi bizim için bir değerdir, bir katma değeri vardır. Ee, Sanitas'a da bunun katkısı olacaktır. Türkiye'nin de bu güzel ilçesinin e, hak ettiği yere gelmesini istiyoruz.
Bir Sanitas değil, bin Sanitas olsun istiyoruz diyen Yönetim Kurulu Başkanı Harun Reşit Can'ın en büyük hedeflerinden biri de milli takımları Sanitas'ta ağırlamak.
Gerek Sanitas'a gerekse Kozaklı'ya milli takımlarımızı getirerek burada hem sağlıklarını bulmak hem de sporlarını yapmak, e, bunun için de Sanitas'ı daha çok geliştirmek için e, futbol sahaları yapmayı planlamaktayız.
Ticaret hayatındaki başarılarını turizm sektörüne aktaran bir diğer önemli isimse Sanitas Termal Otel Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Aydın Yılmaz.
Burası gerçekten güzel bir otel. Bunu biz e, Türkiye'ye tanıştırmak, tanıtmak istiyoruz. Çünkü buranın suyu, e, ben çok termallere gittim, çok sulara, kaplıcalara gittim. Ama burası gibi bir su görmedim. Burası Türkiye'de tanınmayan, bilinmeyen bir yer. Fazla bilinmiyor. İnşallah burayı güzel bir şekilde tanıtacağız. Yani bir İslam'ı yaşayan bir aile burada rahat bir şekilde e, hiç çekinmeden tatilini yapabilir. İslam'ı yaşayan kesim normal sahildeki otellerde böyle rahat edemiyor. Biz de bunu düşündüğümüz için böyle bir şey oldu. Şimdi helal sertifikaya çok dikkat ediyoruz. Alınan mallara bir akit ben kendimle kontrol ediyorum. Ee, o şirketlerinden daha çok bağlantıya geçerek buradaki gıda ürünlerini temin ediyoruz.
Otel, sahip olduğu konumuyla da turistlerin önemli destinasyon merkezleri arasında yer alıyor.
Kayseri Havaalanı'na doksan kilometre, Nevşehir'e doksan kilometre, gene Yozgat'a aynı şekilde e, her taraftan ulaşımı kolay.
Projelerinin devam edeceğini belirten Sanitas Thermal Hotel Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Aydın Yılmaz, hizmetlerini daha da üst seviyeye çıkaracaklarının altını çiziyor.
Hizmet olarak en üst seviyeye getirme niyetindeyiz burayı. Yani gelen insan burada bir evi gibi böyle rahat etsin, e, memnun kalsın, gerçekten ben burada güzel bir tatil yaptım desin. Bunu istiyoruz.
Termal kaynaklarıyla öne çıkan Kozaklı, marka olma yolunda hızla ilerliyor. Söz şimdi ilçenin belediye başkanı Celalettin Güven'de.
Kozaklı'mız gerçekten şirin bir ilçe. Türkiye'nin ortasında e, tertemiz bir marka ilçe olma yolunda olan bir ilçemiz. İlçemizde o, e, kömür yanmamakta, hep jeotermalle ısıtılmakta. Bu bizim için bir kaynak. Gelen insanlar zaten kömür kokusunu almıyor. Kış ve yaz bütün insanlara, bizi izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkesi Kozaklı'ya misafirim olarak davet ediyorum.